Ve Masterchef Türkiye'den elenen isim belli oldu. Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar Masterchef ile ilgili içeriklerin devamı için kanala abone olarak ve bildirim zilini açarak bize destek olabilirsiniz. Bildiğiniz gibi elime potasına 7 yarışmacı gitmişti. Bu isimler Deniz, Nigar, Ayşe, Serhat, Beyza, Muratcan ve Çağlar olmuştu. Yarışmacılar elemenin ilk turunda sezonuyla yaratıcılık tabakları çıkarmaya çalıştı. Bu tur sonunda en iyi tabağı çıkaran 3 isim potadan kurtularak Masterchef'te kalmayı başardı. Geriye kalan 4 isim ise ikinci tura kaldı ve şef tabağı yapmaya çalıştılar. Dörtlü eleme sonucunda rakiplerinden daha az iyi tabak çıkaran ve Masterchef Türkiye'ye veda eden isim... Peki siz bu eleme hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce MasterChef'e kim veda etmeliydi? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. MasterChef ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.